İsmim Dilek Bilik. Sinopluyum. 31 yaşındayım. Özel bir şirkette sekreter ve muhasebe olarak çalışıyorum. Daha önce bir kuaför deneyimim oldu. Kötüydü, çok kötüydü. Hem istiyorum bir şey, hani bir konu hakkında saçımla ilgili güzel bir şey yaptırmak hem istiyorum, bir o kadar da korkuyorum güvenmediğim için.
Gökçen'cim sen modelimizi getirirsin.
Tamam.
Zaten geldik.
Hı hı. Nasıl, heyecan var mı?
Tabii ki.
Arkadaşım şu anda yukarıda seni bekliyor. Biz seni aşağıda bir 5 dakika, 2-3 dakika kadar bekleteceğiz.
Tamam.
Bir onun heyecanını öğrenelim. Nasıl bir şey bekliyor onları bir soralım.
Hı hı.
Ondan sonra seni ve gelip ben alacağım tekrar.
Anladım. Umarım tahmin ettiğimden daha iyi olur.
Kesinlikle güzel bir şeyler yapacak diye değerlendiriyoruz biz de. Sonucu hep beraber göreceğiz.
Biz hepimiz kandırdık aslında sizi yani.
İnşallah.
İnşallah.
Çünkü <laughs> o anlamda değil, farklı şey bekliyorum.
İnşallah, tamam.
Hani az önce söyledim size de, hani daha önce de saçım komple yandı. Yani güvenemiyorum, mümkün değil.
Ha ne güzel. Şey pardon. Ne güzel diyorum, özür dilerim. Ne kötü.
Ya çok kötü derece yandı saçım.
O zaman bir kuaför fobiniz var şöyle yani. Çok endişelisiniz.
Var, çok tedirginim. Yani kendi kendi çabamla bir şeyler yapıyorum.
O zaman her şeyi çok net sorarak ne yapacağına iyice sizi analiz etsin, sizi bir özgüven olarak kazanması lazım o zaman.
Kendiniz...
Güven olayı kesinlikle olması lazım.
İyice dinleyin bence. Ondan sonra kendi kendinize yönlendirebilirsiniz yani.
Evet, yorumlayın, eleştirin bence o zaman.
Sadece her şeyi ona bırakmayın.
O zaman birkaç dakika burada bekleyin.
Peki.
Biz bir çıkalım.
Biz bir çıkalım.
Onun stresini bir <laughs> tam böyle çıplak gözle görelim. Şu anda kalp atışları buraya kadar geliyor.
Tamam.
Adrenalin yükseldi.
Kolay değil. Dört tane erkeğin arasında yarışıyor. Yani.
Biz çıkıyoruz o zaman, birkaç dakika sonra Gökçen gelecek sizi almaya.
Peki, tamam.
Görüşmek üzere.
Pişman mıyım? Değilim ama inanılmaz derecede bir tereddüt var, korku var. Gene aynı o psikolojik olarak kendimi kötü hissetme olayı, o moda girer miyim? Çünkü gerçekten hani erkek tarzı bir kesim oldu ve saçım belimdeydi. O tarz bir kesim oldu. Hani üzüldüm, çok üzüldüm, çok ağladım. Korkuyorum artık. Yani herkese güvenemiyorum kesinlikle.
Aa, hoş geldiniz.
Merhaba, merhaba, merhaba.
Merhaba.
Hoş bulduk.
Biraz yorulduk galiba ya.
Merhaba.
Çok sıcak yani.
Yorgun görünüyorsunuz. Evet, terlemişsiniz ararken.
Biraz koşturduk evet.
Evet.
Ne güzel.
Sana model bulmak kolay değil çünkü az çok tarzını biliyoruz. Tam ters köşe yapmak istedik. Yani ona göre model seçtik.
Hı hı. Hmm.
Artık idare et.
Edeceğiz. <laughs>
Bakalım, biz de merak ediyoruz neler yapacaksın.
Çok gotik bir model getirdik sana.
Wow.
Evet.
<laughs> O zaman onu seksi yaparız.
Merak ediyor musunuz?
İşini kolaylaştıracağız sanki.
<laughs> Yani ben gotik değilim. Gelenin tam tersini de yapmak isteyebilirim. Yani eğer kadın gotikse onu seksi yaparım. Kadınsa onu erkek gibi yaparım falan. Bakalım.
Değişik bir şey.
Süpersin, süper.
<laughs> Evet yani.
Değişim değil mi? Hani? <laughs>
Ya ben fazla iddialı gördüm. Hani o yüzden çok beklentim var ondan. Hani ondan özellikle bugün çok şey bekliyorum. Bence biz de heyecanlandık beklentisi sonrasında.
Evet, beni eleştirirken çok doğal bulmuştu. Bakalım kendisi neler yaratacak, neler yapacak, ne tarz değişiklik yapacak.
Gökçen, o zaman sen hızlı adımlarla git. Ben de çevireyim ve saymaya başlayalım geldiği zaman.
Evet, ben mi gideyim? Hemen geleyim. Tamam canım, hemen gidiyorum.
Ya. <laughs> Böyle çok heyecanlıymış gerçekten. Bugün modelim geldiğinde onun bile fark edemediği ama içinde olan imajı daha çok çıkartmak istiyorum. Kendi kafamda oturttuğum değil, onu da anlayarak, onun da yaşamını inerek kendini bulmasını sağlayacağım.
Merhaba.
Merhaba.
Seni beklettik mi?
Çok değil.
Arkadaşımın şimdi heyecanına baktık. Biraz heyecanlı görünüyor.
Evet.
Senin için gördüğü zaman modeller tasarlayacak.
Evet.
Onu biraz zorlayabilirsin. Her şeye evet deme.
Zaten istemediğim şey kimse yapamadı şu ana kadar. Yaptırmam da.
Anladım. İstersen biz bir gidelim. Arkadaşımı. Buyur böyle alayım ben seni.
Gökçen gelmişken sana bir tavsiyede bulunayım.
Evet, buradayız.
Ceketini çıkart istersen.
Gerçekten ben de çok terledim. Çıkartayım artık. Biraz oyalayalım. Ne hissediyorsun şu anda?
Hayır, ben de terledim. Dönmek istiyorum. Çok terledim. Çok heyecanlıyım.
Biz mankeni varken terledik.
<laughs>
O zaman kendini hazır hissediyorsan artık seni 3'ten geriye sayarak döndürtelim.
Hazırım.
Peki. 3, 2, 1.
Ya çok sempatikmiş.
Teşekkür ederim.
<laughs> Teşekkür ederim.
Rica ederiz.
Ya çok öyle değil aslında ama neyse. <laughs>
Çok büyük tereddütle geldim.
Bayanın kuaför fobisi var.
Kesinlikle. Takıntı haline geldi.
Kuaför fobiniz var.
Evet.
Ben senin fobini miyim? Yanına geleyim. Karşında değil, yanında duracağım bugün.
Tamam.
İsmin neydi?
Dilek.
Dilek. Ben de Selma. Çok memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Neden fobin var? Ne geldi başına acaba? <laughs>
Çok şey gelmiş.
Evet kesinlikle. Saçlarım belimdeydi. Bir platin yapalım dedik.
Hı hı.
Çok büyük bir hüsrana uğradım. Adım Erkek Fatma'ya çıktı. <laughs>
Biz getirirken yani ne saç istersen iste, arkadaşım çok yetenekli, çok tecrübeli, her şeyi yapar dedik. Çok özgüven verdik bayana, öyle getirebildik.
Evet. Kesinlikle.
Sen de bizim yüzümüzü kara çıkartmazsın diye düşündük.
Ya teşekkür ederim.
Rica ederiz.
Öyle olacak. Beraber karar vereceğiz. Sen kendini nasıl hissediyorsan, nasıl güzel hissediyorsan beraber bunu açığa çıkaracağız. Buradan çok güzel bir kadın olarak çıkacaksın.
Bu arada biz kuaför salonuna sizi getireceğimizi söyledik. Burası biraz şaşırttı mı sizi?
Yani böyle bir yer bekliyor muydunuz?
Hayır, kesinlikle.
Dilek Hanım, ben çekimlerde çalışıyorum. Moda sektöründe. Saç makyaj yapıyorum. Bu yüzden böyle butik bir yerimiz var. Özel müşterilerimi de burada ağırlıyorum. Burada keyifli zaman geçireceğimizi düşünüyorum. Çok rahat olacak.
İnşallah.
Peki bir şey soracağım. Selma'yı gördükten sonra bayan beklemiyordunuz sonuçta, değil mi?
Evet.
Gördükten sonraki içinizdeki duygu ne oldu yani? Hani ya hani onu açıklar mısınız bize?
İlk kez bayana geldiğim için bir eyvah dedim. Dedim açıkçası ama
Evet.
O zaman siz bayanlarla daha önce kötü bir tecrübe yaşadınız ya da hep kulaktan o şekilde duyuluyor.
bilmiyorum. Kesinlikle, kesinlikle. Yani kaç yıldan beri kuaföre gidiyorum, bir şekil verdiremiyorum
Sonra
Peki bu bayan mı?
mesela kaşıma falan.
Yani saçınızı bu hale getiren bir erkek.
Erkek kuaförüydü.
Neden? Bayana hiç saçınızı yaptırmadınız ya. Hani ön yargı ama var galiba.
Çok eskiden.
Şey yapalım bence şöyle bir, özür diliyorum. Şöyle bir, yani saçını bence aç istersen.
Evet, sizin yorumlarınız bittiyse
Hanımefendiye yani biraz bir şeyler anlat. Onun korkularıyla bir yüzleştir bakalım. Biz de ne anlatacaksın görelim.
tamam. Benim direkt saçı görüp kafamda tasarladığım modeli, rengi o da sevdi. Ben zaten ona sormadan direkt formülü yazmaya başladım arkadaşlarımı susturmak için.
Ya model ilk geldiğinde Selma çünkü şaşırdı çünkü istediği bir model değildi bence. Biraz daha böyle hani marjinal bir şeyler bekliyordu ama artık o onun da ustalığı yani kendine güveni var, yapacak, görecek.